Merhabalar Yeşim Hanım, Altın Melek Ödül Töreni'ne hoş geldiniz. Nasılsınız?
Çok iyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun. Bu geceyle ilgili duygularınız neler?
Çok heyecanlıyım. Uzun zamandır bekliyorduk. Biliyorsunuz pandemi sebebiyle defalarca ertelenmişti. Bugün bu ödülü alacağım için ve burada olduğum için çok mutluyum. O özellikle de sizlere çok teşekkür ediyorum bizi ağırladığınız
Biz teşekkür ederiz, sağ olun.
Yeşim Hanım'ı burada görmek gerçekten mutluluk verici çünkü kendisi alanında Türkiye'nin en iyisi. Zaten bunu da bugün alacağı ödülle kanıtladı. Kendisini aramızda görmekten çok mutluyuz. Umuyorum ki diğer törenlerde tekrardan birlikte oluruz.
İnşallah hep beraber olalım.
Evet, o zaman ben sizi ödüle uğurluyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Yılın en başarılı köşe yazarı Sayın Yeşim Mutlu. Ödüllerini takdim etmek üzere tiyatro ve sinema sanatçısı sevgili Volkan Başarı'nı sahneye davet ediyorum. Hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Buyurun. Volkan'cığım seni bırakmıyorum, dur. Gel gel. Gitme bir yere. Fotoğraf alacağız, gel.
Ben bu ödülü cesaretiyle her zaman cinsiyet eşitliğine karşı duyan, karşı duran tüm kız kardeşlerim adına alıyorum. Dijital yayıncılıkta ve köşe yazarlığında bugün de olduğu gibi kadınlar, erkekler hiçbir cinsiyet ayırmadan her zaman her yerde olmalıyız diyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Bizler de başarılarınızın devamını diliyoruz. Çok sağ olun.